Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere eee, şöyle söyleyeyim. Hem bir fotoğrafı videoya dönüştürme, mesela hareketlendirme şöyle, hem çevrede bir hareket uyandırma, o bir insan nesnesi var sonra böyle yürütme falan. Yani anlayacağınız o resmi videoya dönüştürme ve eee, şöyle de bir şey var. Videoyu farklı alanlarda istediğiniz kadar uzatabilip istediğiniz farklı fotoğrafları hepsini farklı farklı hareketlendirip uzun videolara dönüştürebilirsiniz. Yani onu ben göstermeyeceğim ama e, bunu size söylemek istiyorum. Yani birkaç saniyelik videoyla ne işim olur falan derseniz e, amacın üzerine farklı fikirler, farklı şeylerle onu çeşitlendirip uzatabilirsiniz arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce arkadaşlar abone olup beğenirseniz sevinirim. E, gerçekten ilerlemem için bunlar şu an çok ihtiyacım var. Videoyu böyle atlamadan izlemenizi istiyorum. E, çünkü kanal açılırsa video çekmeye devam etmek istiyorum. Açılmazsa uzun süreli böyle uğraşamıyorum gerçekten. Bir amaç yok çünkü, hani bir kazanç yok. Ee, ama yine de elimden geldiğini yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten zaman buldukça size videolar üretiyorum, buluyorum, hemen paylaşıyorum. Ee, siz şöyle yapalım ya da yorumlarda belirtin mesela şu anki mesela videoda güzel olup olmadığını, ne bileyim, e, istediğiniz gibi işinize yarayıp yaramadığını falan belirtin ya da e, farklı bir konuda yardım almak isterseniz sorunuzu sorun, konu fark etmez. Ben ya da diğer arkadaşlar görüp yanıtlarız. E, olmazsa yani yanıtlarla yazılarla uğraşamayız. E, e, siz şey yapamazsanız, çözüm bulamazsanız yazıda, pardon yanlış söyledim. E, şey yaparız, size video videosunu çekerim, şöyle yapılır böyle yapılır diye o sorunu öyle şey yaparsınız, amacınıza ulaşırsınız. Ee, şu an dediğim gibi e, fotoğrafı videoya çevireceğiz. İsmi şey arkadaşlar, Luma Al. Luma Al'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada ilk çıkan siteye giriyorsunuz. Burada normalde şey vardı. E, şimdi dene falan kısmına giriş yap falan filan. Neyse şuraya şu kısım arkadaşlar. Drama makineyle metin ve görselden hızlı şekilde yüksek kalite gerçekçi videolar üreten bir yapay zeka. E, görselden de üretiliyor, şeyden de arkadaşlar. E, neydi ismi? Yazı yazarak da yapabilirsiniz. Ben şu an şöyle söyleyeyim. Önce indirdiğim dosyaya gireyim size. Bakın. Fotoğraflar. Bakın bu bir resim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şey yok. Daha önce ürettiğim için burada gösteriyor. Şuraya resim kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şu resmi seçip aç dediğimizde şurada yirmi sekiz sol yazmış. Şu yanındaki tike bastığımızda yarattı arkadaşlar bunu. Tamam mı? Uzatmak varmış. Uzatabiliyor musunuz? Bir de direkt indirebiliyorsunuz. Ee, onu daha önce yaptım. Şu an tekrar yapmayacağım. Eğer internet hızlı çekerse bir metin yazmak istiyorum.
Su altında bir deniz altı. Ben şöyle bir şey istiyorum gerçekten. Bir bakayım. Şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım. Çıkarsa ha, durdurmama gerek kalmadı herhalde. Neyse bir durdurayım. Görüntü çıktığında tekrar devam ettireyim. Ee, şu an arkadaşlar şöyle. Türkçe yazdığım videoda şu oldu. Bakın ben deniz altında, su altında bir denizaltı yazmıştım. Güneş altında bir yerde oldu. Yani Türkçe yazdığım bu. Sonra çeviriden şey yaptım. Su altında bir denizaltını İngilizce çevirip tekrar bir tane oluşturdum. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten tam istediğim şeyi çıkardı. Yani bu demek oluyor ki İngilizce yazarsanız daha iyi sonuçlar alacaksınız. E, tabii eğer metinden video oluşturmak istiyorsanız. E, görüntüden oluşturuyorsanız da direkt görüntüyü koyun. Başlatın şurada. Galiba otuz hakkımız var. Bu çünkü her gittikçe bir biraz alıyor. E, bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, unutmayın söylediklerimi. Lütfen kanala abone olun.